Rüyada para görmek. Rüyada para gören kişi eğer ki zorlu dönemlerden geçiyorsa bu sıkıntılı dönemleri hızlı bir şekilde atlatacağının habercisidir bu rüya. Rüyada para görmek birçok anlama gelir. Birçok kişi şanssızlık olarak düşünür ya da sıkıntılı bir dönem. Tam tersine genellikle şans anlamına gelir. Rüya sahibinin şanslı bir dönem geçireceği de yorumlanabilir. Rüyada para almak, vermek, tomarla para görmek genellikle iyi şans ve zenginlik manasına gelir. Kişinin para bulması şansının daha iyi olacağı ve zengin olacağı ile ilgili işaretler taşır. Para kaybetmek ise kısa süreli bir sıkıntı veya üzüntüye de işaret edebilir. Rüyada para bulmak şansınızın iyi olacağına ve zengin olacağınıza da işarettir. Ayrıca rüyasında bakır para bulan kişi biriyle tartışabilir. Bu tarz videoları çoğaltabilmem için kanalıma destek olmanızı, abone olmanızı ve beğenmenizi rica ediyorum.